Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kartlarımı göstereceğim. Evet, Brawl Stars kartlarımı gösteriyorum. Tam şöyle on tane tam burada var. Bakkal, bazı bakkallarda satılıyor. Brawl dört.
Japonya'da satılabilir.
Neyse, mesela bu Otis. Sayı ama gizemli. Evet. Daha bir sürü kartım var.
Arkadaşlar, benim de kartım var bir sürü.
Kardeşim, dur, kardeşimin kartlarını göstersin. Bir kilo
Arkadaşlar bakın, burada bir tonluk kartlarım var. Burada bir sürü kartlar.
yaklaş yaklaş göster.
Burada bir sürü kartlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tam da Mandy var.
Arkadaşlar, dünyanın en iyi karakteri oldum ben.
Arkadaşlar, bir de Roblox kapandı. Benim bilgisayarda açılmıyor. Kardeşimin tabletinde Roblox açılıyor.
Bence arkadaşlar.
Şey, Allah Allah. Ben de açılmıyor. Onda açılıyor. Neyse. Mandy var. Ee, Otis'i göstermiştim. Neyse, Kuak, Janet, e, Colette, Artie, Willow, e, bir de Gale. Bu kadar kartım var. Ama bende L P moda vardı. Ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz. Bir de kanala abone olun.